Beyler neredeyiz? Beyler neredeyiz? Şampiyonun yanındayız. Adam kapatmış bakın. Kapatmış abi. Adamın daldarlarına bakın abi. Daldarlara bakın.
Adam üretmiş kardeşim, üretmiş. Yalan yok yani. Şuna bak. Şuna bak. Üretmiş. Şuna bak. Aleykümselam Pala. Bakın abi. Adam kapatmış komple. İşte. yüz tane boks burası. Kuşlara bakın abi. Adamdaki. Bakın. Sağ olasın Fatih, teşekkürler. Abi resesife bakın, resesife. Ha Daniel'deyim. Abi şuna bakın şuna. Aleykümselam Hüseyin Şehir. Hoş geldin. Amin. Bu da benim beyler. Bu da benim. Pala aldık biraz ama çok değil. Bakın abi.
Kızının doğum günü var da. Yan tarafa misafir gelmiş, gelecek şimdi. Çok iyi kuşlar var abi, çok iyi. Çok iyi yavrular var. Şurada bir yavru gördüydüm bak. Bakın abi. <clears throat> Adam bak ortayı açmış. Bak kuşlar nasıl uçuyor oradan baştan başa. Bak ortayı açmış. Normalde bunların aralarında şey var. Neydi onun adı? Ee, bölme var. Bak işte şöyle. Şöyle. Adam açmış abi bölmeyi. Tamam mı? Bölmeyi açmış. Üretiyor. Şunlara bakalım var mı? Ha bak burada da var bak. Yavru var abi. Yavrular da var. Ha bak burada da. Vallahi Lutino galiba. Lutino mu lan? Yok değilmiş. Bunu mu? Yemin ederim bak üç bin euro para verdim vallahi vermedi. on bin euro versen de vermiyor bak. Şunu diyorsun değil mi? on bin euro versen de vermiyor abi. Başka yok. Ben getirdim geldim, babası bendeydi. Babası öldü. Lanet olsun. Babası öldü. Bak. Babası öldü. Bendeydi, babasını aldıydım. Babasını aldıydım. Babasını aldıydım. Bir de bir tane Golden Face bir gri var abi. O da manyak. Nerede o? Nerede o? En iyi kuşum dediği kuş. Nerede o? Ulan bir tane şöyle elinde gezdirdiği bir kuş vardı. Şuraya koydu. Nereye gitti o? Ha işte burada abi. Gel. İşte burada bak. Şu kuş abi. Adamın en değerli kuşuymuş beyler. En değerli. Kuyruksuz. Aynen ama bana bile vermiyor Halit. Ben bile alamadım. üç bin euro. yüz elli milyar yapıyor üç bin euro. Alamadık bak, vermiyor.
Gideceğiz ayın dokuzunda, önümüzdeki ayın dokuzunda. O yavru da çok güzel ha. Efsane yavru. Şu da çok iyi. Bu da çok iyi. Şu da çok iyi abi. Şu da çok iyi. Şuna bak. Yok kardeşim benim değil. Daniel'in kümesi. Benim değil. Keşke benim olsa. Vallahi beyler böyle. Buraya spangle'lar koymuş galiba var ya. Çok güzel spangle'lar var abi. Efsane spangle'lar var. Aşağıya bir dakika, aşağıya da inşallah şey çekerse beyler. Dua edin. Aşağı iniyorum şimdi. beş G. Lamba yanmıyor mu? Ha. Burası da aşağısı. Aman koyayım kuşlara bak ya. Arkadaş şuna bak, şuna şuna. Şuna bak. Şuraya bakın abi. Şuraya bakın. Şuna bakın abi, şuna şuna. Arkadaş adam üretmiş ya. Vallahi üretmiş ya. Yemin olsun üretmiş abi. Adam üretmiş. Şuna bak. Hangini göstereceğimi şaşırıyorum abi. Şurada beş yüz tane kuş vardır. beş yüz. beş yüz tane. Şuraya bak.
Hangini göstereyim abi? Hangini? Hangini göstereyim? Şu parçalıya bakın, parçalıya. Abi kuş değil bunlar. Bunlar bıldırcın. Şuraya bakın. Daha burada da var abi. Başka da yok. Bu kadar. Abi şuna bakın. Şimdi gördüm bunu. Beyler görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Biz de malımızı alacağız, çıkacağız şimdi. Görüşmek üzere beyler. Allah'a emanet olun.